yirmi üç Nisan o gün umut olduğu gibi bugün bize de umut olacak. Her yıl coşkuyla kutlandığı gibi bugün de kutlanacak. Evlerimizde olsak da balkonlar çocuklarla doluyor. Kalplerimizdeki saf duygu her yeri dolduruyor. Evler, bahçeler, sokaklar. O gün aynı şeyi konuşuyor, kutluyor. Ellerimizde bayraklar rüzgarla dalgalanıyor. Tek umudumuz çocuklar ağlamasın. Hediye bayramını ömrü boyunca kutlasın. Minnet duyuyoruz atamıza, layık olmalıyız bayramımıza. Tüm dünya çocukları kutluyoruz büyük bir heyecanla. Atatürk'ün hediyesi bize umut veriyor, yirmi üç Nisan neşesi milletimizi sarıyor.
Şu yirmi üç Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar benim bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa yirmi üç Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığım mutlulukla neşe doluyor her yan.
Bu yurdun, bu devletin, yüce cumhuriyetin sahibiyiz çocuklar. Bunları koruyacak, bir ilkeye uyacak yine biziz çocuklar. yirmi üç Nisanların zevki çok, fakat yarın güç işimiz çocuklar. Bu göklerin, bu yerin, kutlu emanetlerin bekçisiyiz çocuklar. Atalardan şan alan, böyle temiz kan alan yalnız biziz çocuklar. Yüz, ne mutlu bize, bu bayram kutlu bize, eğleniriz çocuklar.
yirmi üç Nisan. Bugün sen de bayrağım daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım. Bugün yirmi üç Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa, uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan.
Çocuk bayramında gelmiş gitmiş aramıza. Atatürk'e bakın, çocuk olmuş. Gülüyor gözlerinin içi, gülüyor. Gökler denizler kadar mavi. Diyor ki çocuklar, ben verdim size bayramın en güzelini. Dilerim ki yurdumun çocukları, tüm çocukları dünyanın gülüp oynasınlar bugünkü gibi. Acıda, sevinçte. Kardeş olsunlar. Çınlasın yeryüzündeki barış türküleri.
yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye, gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı. Tüm çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.